Sayın Nurbaki.
Efendim, Yüce Peygamberimiz Miraç'ta e, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna intikal ettiği zaman, yansıdığı zaman e, Allah ona bütün evrenleri verdiği halde o ısrarla buraya inananları, salih olan kullarını da al bu seyre diyerek e, adeta Allah'tan, yani Allah'ın varlığını seyretmeyi kendini hapsetmek şöyle dursun. Tam aksine bütün insanlarla paylaşmak istedi ki aslında bu konuşmalarımız, gezinti, sohbetlerimiz sırasında üzerinde durduğumuz infak etme, Allah nimetlerini dağıtmanın akıl almaz bir sırrıdır. Allah'ı seyretmeyi bile Efendimiz bütün müminlere infak etmiş oldu. Şimdi böyle olunca biz acaba ona nasıl borç ödeyebiliriz dersek, şüphesiz ki evvela Efendimiz'i mümkün olduğu kadar ona benzemeye çalışacağız. Efendimizin yücelik vasfı biliyorsunuz ikidir. İki isimle. Mustafa çok güzel arınmış ve arıtılmış. Yani iki kelime de kullanılabilir Arapçada. Muhammed de en güzel hamdi eden, en güzel hamde uğramış. Çift manalı böyle bir. Şu halde Fahri Kainat Efendimizin temeldeki olayı en güzel arınmış. Neden arınmış? Bütün yanlışlardan arınmış. Allah dışındaki her şeyden arınmış. Kendisini yalnız Allah'ın seyredeceği bir ayna haline getirmiş ki mana bilimlerinin, tasavvufun da özü budur. Yani Allah her an e, kalbi Muhammediyle kendini seyredebiliyor. Çünkü Efendimiz'de ne dünyaya, ne ahirete, ne aklınıza geliyorsa hiçbir düşünceye ait bir arzu yok. Yalnız sen varsın diyor Allah. Bizde ne olabilir ki? Bunu ifade etmek için Miraç'ta çok nefis bir e, sözü vardır Allah'a karşı. Allah biraz ilahi şaka olarak bana ne getirdin Habibim diyor dünyadan gibi. Efendimiz diyor ki sana öyle bir şey getirdim ki sende yok ya Rabbi diyor. Nedir bende olmayan? Yokluk getirdim sana diyor. Yokluğun olmadığı, sende olmayan tek şey var, yokluk. O da bende var diyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kudretini kendindeki sonsuz yoklukla adeta en güzel şekilde ifade etmiş.
En güzel şekilde ifade etmiş oluyor.
Onun için ki Efendimiz'e müteaddit iltifatlar yapıldı. Hayır. Ben yokluğumla iftihar ettim Allah'ın huzurunda. Ben eğer beni memnun etmek istiyorsanız benim kulluğumu sakın bozmayın. Çünkü Efendimiz'deki yüceliğe kimse tahammül edemiyordu. Nasıl iştir bu? Çünkü Allah bile yarattığı varlığın, yarattığı sırrın kendi kendiliğine aşık olmuş. Yaratma sırrına aşık olmuş Efendimiz'e. Nasıl yaratılabilir bu? Bu kadar mükemmel e, Bir yücelik, bir güzellik nasıl yaratılabilir diye. Binaenaleyh Allah hem Efendimiz'e kendi yokluğunda onun hamdine aşık olmuş, hem yarattığı sanattaki sonsuz esrara aşık olmuş. İşte Allah bu pencerede bize neler yapmamızı isterken birincisi evvela bütün kulluğun alt seviyesinde oturacağız. Ne yazık ki tasavvuf adına herkes kendisini Allah sanıyor. Hazreti Mevlana'nın, Şems'in Mevlana'ya söylediği gibi sana gelmeden çok kimseleri gezdim, hiçbir kula rastlamadım, herkes Allah'ı gitti aslında dediği gibi. Bir kere evvela kulun en tabanında oturacağız. Efendimizin iftihar ettiği bir kulluğu hiçbir zaman çizgisini çıkmayacağız.
Evet, en büyük övüncüm kulluktur buyuruyor çünkü.
Evet. Evet. Şimdi ondan sonra da Allah yolunu göstermiş. Ee, ben ayet-i kerimenin aynen karşılığı. Ben Allah iken innallahı ve melaiketi, meleklerimle birlikte yusallûne alen nebi, peygamberime selavat-ı şerife getiriyorum. Ey müminler, siz de getirin, ben ona intikal ettireyim. Demek ki Efendimiz'i her an anmak, ona salavat-ı şerife getirmek, Efendimiz'e karşı vazifelerimizin ikincisi. Ama birincisi hiç unutmayalım ki, madem ki Allah e, insanı seçkin varlık olarak yaratıp da onda özellikle sevgilisinin çizgisini arıyor. O çizgiden bir tane taşımaya çalışalım. İnfak ederek çalışalım, namaz kılarak çalışalım. Cenab-ı Hakk'ın Efendimiz'de görüp de bizim taklidine bile mümkün olmadığımız, kendisini taşlayanlara elini açıp da aman yarabbi onlar bilmiyorlar, sakın azabını verme dediği duygu biz yaşayamayız ama hiç değilse kimseye kin, kin nefret duymayalım en azından.
Belki yaklaşabilir.
Binaenaleyh e, Efendimiz'e karşı vazifelik, vazifelerimizin başında ondan bir çizgi taşımak ki buna mana bilimlerinde ahlak-ı Muhammedi taklit derler. Ondan bir tek ahlakı mutlaka taklit edeceğiz. Gelin görün ki çağ içerisinde bu kaide dönmüş, dön, dolaşmış, kıyafetlerden acaba edebilir miyiz gibi filan, o da caiz değil.
Sadece dış çizgide kal.
Onu da bilememişler. Onu da doğru dürüst öğrenememişler. Efendimizin mükemmel şıklığı, mükemmel temizliği, mükemmel zarafeti, mükemmel kibarlığını en yanlış şekilde anlamışlar. En hırpani kılıklara girmişler. Böyle bir şey demiyor Efendimiz. Efendimiz Allah'ın her an kendisini seyrettiği için, her an en güzel olmak, en temiz olmak, en tertipli olmanın sırrını bize anlatmış ama tabii biz bunu anlamazlıktan gelmişiz.
Hem dışta hem içte.
Onun için inşallah bu Ramazan'ın güzel güzel günleri yüzü suyu hürmetine Allah bütün mümin kardeşlerimizin Efendimizle gönüllerinde bir bağlantı lütfetsin. Çünkü Efendimizin gönlünden bir ceryan kapmadıkça bir insan hiçbir şey yapamaz. Olduğu yerde fasık dairesini kendi içinde çevirir. Kendi nefsine tapar. Kendi nefsini çalışır. Kendisini iyi sanır. Kendisine makamlar kor, cennetler kor falan. Bunların hiçbirisi caiz değil. Ancak ve ancak Efendimiz'den bir çizgicik taşıyabilmenin gayretiyle ömrümüzü gidereceğiz. Ahlak-ı Muhammedi dediğimiz şefkatli, merhametli, Allah'a karşı saygılı, her an onu hisseden, ondaki ilahi güzellikleri seyreden bir mümin olmaya çalışacağız. İnşallah bütün alem İslam'da bu sırrı öğrenir. Allah'a yakın olarak Efendimizin biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik ayetteki sırrına erişir ve bütün insanlık kurtulur inşallah. İnşallah.